Burası dedemlerin evi, şu an kullanmadıkları.
Burada organik tarım yapılıyor. Yine asaleti var yani. Makineyle bile yıkamasın bunları. Bundan değiştirse takasa girerim yani. Mirasımız, nostaljilerimiz.
Senin ne zaman başlayacak?
Yok, bende yok, bende yok. Aa, olmadı. Oksijen, temiz oksijen burada var.
Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Özen. Bugün Rize'nin Hemşin ilçesinin Çamlıtepe mahallesindeyiz. Eski ismi Zuğa. Arkamda gördüğünüz ev de annemlerin çocukluğunda büyüdüğü ev. Orayı da göstereceğim size. Bu köyde gezeceğim. İyi seyirler dilerim. Bu arada kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Abonelik ücretsizdir.
Ben Yakup Cihan. Burada şimdi buranın güzelliklerini size göstereceğiz.
Beraber abi. Şöyle bir dereyi gösterelim önce abi. Burada böyle bir güzel dere var. Şöyle şu tepedeki evleri falan görüyorsunuz. Yolu falan vardır onun illaki ya.
Var. Var. Biz de buradan inmeyiz.
Buradan aşağıya.
Biz yani buradan inmeyiz. Cihan, Cihanoğlu'yuz biz de.
Siz de bu, bu köyden. Annemler de buradan.
Evet, evet, evet. Burası çok e, göç vermiş.
Çok
Çok, çok yerde insanlarımız var, akrabalarımız var. Yani
akrabamız çok.
evet, kime sorarsa Zuğa'dan inmeyiz, Zuğa'dan inmeyiz. Zuğa burası işte.
Meşhur Zuğa bura.
Evet.
Göstereyim abi şöyle evlerinde falan.
Burası değirmen. Su, de, su değirmeni.
Hangisi? Ha, bu değirmen mi?
Hı hı.
Ha, gösterelim abi, vallahi ben bilmiyordum. Burası su değirmeniymiş, abi biliyor.
Evet.
Burada böyle evler var güzel. <clears throat> Şurada böyle ahşaptan bir ev var. Eskitme yapılmış. Bu renk çok hoşuma gidiyor. Bu böyle sıvasız bırakılmış. O da herhalde tercih meselesi gene.
Aynen.
Şöyle inelim abi yavaş yavaş.
Vallahi kışın
Zor.
kışın tabii sakin. Yani bu yaz gibi olmuyor fakat e, iki kıştır kar az yağıyor. Onun için pek de sıkıntı olmadı yani. Gene gelen giden oluyor buranın.
Turizme açıldı mı?
E, turizm açık oluyor.
Bayağı açık.
He he, tabii tabii.
Burada da böyle çok güzel bir ev yapmışlar.
Tabii.
Burayı da gösterelim. Taşla ahşabın muhteşem birleşimi. Abi bu evler tuğla bırakılmış.
Evet yani güzelliğini bozmamış.
Tuğla değil.
Kapatmam, kapatmamış yani. İnsanın içi açılıyor bu vaziyette.
Güzel güzel. Tuğla güzel duruyor.
Yani doğal, doğal.
<laughs> Doğal duruyor, evet.
Doğal yani.
Doğal gözüküyor.
Ateş tuğlası gibi olmuş. Biraz kenarlarına da şey atmış. Ne derler ona?
Evet, evet.
Çimento gibi.
Aynen öyle.
Aşağıda fasulyeler var, mısırlar var. Çay var mı burada? Çay, şu, şu sağdakilerde çay.
Var, var. Var, var.
Hepsi var.
Burası organik çay. Burada organik tarım yapılıyor.
Şems, hemşin çayı organik.
Evet, evet.
Gübre attırmıyorlar.
Gübre attırmıyorlar. Yani üç seneden beri özel organik gübre veriliyor.
Ha, özel gübre veriliyor.
He, daha önceden gübre verilmiyordu.
Abi şu ev de çok güzelmiş abi ya.
Evet, bu hepsi ayrı bir şaheser. Ayrı bir güzellik.
Bu evden de böyle devam edelim. Abi geldik asıl yere.
Evet.
Burası dedemlerin evi. Şu an kullanmadıkları. Onlar Elmalık'ta oturuyorlar. Böyle biraz etrafını falan göstereyim size. Baksana abi, tahtaları koymuşlar ağaç şeylerin arasına kesip taşların. Taşlar bu şekilde yontuluyor. Arasına bu taş, tahtalar konuluyor. Evin girişi de bu şekilde. Kapalı büyük ihtimal, anahtarı falan kimde onları da bilmiyorum. Kapalı kapalı.
Evet, kilitli.
Evin arkadan girişi de bu şekilde. Buradan giriş yok herhalde. Şu ne abi? Giriş burada mıydı?
Yok.
Yok değilmiş.
Yok yok.
Burası herhalde arka kapı.
Burası Derani de.
Depo mepo gibi olan bir yeri. Bakkal mıydı? Kim işletiyordu? Sen bize biraz bilgi ver abi ya. Biz hiç bilmiyoruz.
Yok, bu Nazmi abi size biliyor, o daha iyi bilir. Ben sadece buranın bakkal olduğunu bilirim.
Tamam.
Buradan da girip çıkıp alışveriş yapıyorlar galiba.
Alışveriş oluyordu. Eyvallah. Teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
Şey değil.
Bura abi, burada bizim gene akrabamızın evi.
Evet.
Bura kimin?
Bu Melek ablamızın.
Amerika'da yaşıyor şu anda.
Evet.
İzlerse ona da selam olsun.
Selam olsun.
Şu kısım
Melek abla da geliyor sanırım. Ağustos'un sonunda mı ne?
yok geliyor Ersen, evet.
He, gelecekler.
Şu kısım böyle terk edilmiş gibi bir ev.
Evet. Bir tarihi eser daha.
Hakikaten güzel abi ya.
Fakat sarmaşık sardı.
Sarmaşık sardım sıkıntı. Burada bahçeler böyle ekilmiş yukarıya kadar. Her türlü yeşillik var.
Burası okul idi.
Şura mı?
He. İlk, İlköğretim okulu.
Belki annemler burada okudu. Şurada da var böyle. Abi bura ev miymiş acaba?
Burası cami.
Şu şu.
Ha, bu
Ahır mıymış acaba?
bu zannetmiyorum ev değil de öyle bir, yani sanırım ahır olarak.
Yapı gibi, depo gibi. Burası da cami, köy camisi.
Gösterelim. Şöyle. Bu yolda böyle yukarıya doğru devam ediyor. Mahalle mahalle gezeceğiz burayı da biliyorsunuz. Karadeniz'de her yer karışık biraz. Bura pazardan gelen yol. Şöyle altta bungalovlar yapmışlar. Bunları da gösterelim. Evet abi, buranın adı
Aynı Çamlıtepe Mahallesi burası.
bu da Çamlıtepe.
<laughs> Yani bölge küçük olduğu için hep aynı isimde yani.
Böyle baka baka inelim abi aşağıya doğru.
Aynı isimde konumlandırılmış Çamlıtepe Mahallesi.
Şöyle ağaçların arasında huçka mı diyorlardı bu tahtalara?
Evet.
Huçkaların arasında
<laughs> Fasulye sırıkları.
çay yeşillikleri böyle güzel aşağıya doğru uzanıyor. Baka baka inelim abi evlere.
İnelim.
Böyle sol tarafta bir tane var ev. Şuradaki e, şu biraz terk edilmiş gibi ama herhalde terk edilmiş. Evet.
Gibi görünüyor.
Böyle görünüyor şu an.
Ama yine asaleti var yani.
Asaleti var abi. Taht şeylere baksana.
Evet.
Panjurlarına falan baksana abi.
Evet.
Şöyle
Var, varım diyor. İ- İki tane ama
ben panjurlarını bir göstereceğim size şöyle. Zoom girelim. Harika, baksanıza panjurlara falan. Bu aşağıda bir ev var. Bu yenilenmiş. Altı falan tahta, taş yapılmış. Üst kapı yapı tahta asaletini koruyor. Bu şeyin evindeki yanındaki ev de güzel. Bunun yanındaki ev de güzelmiş abi, şu arkada kalan. O da bayağı dediğin gibi asaletini koruyor.
evet varım diyor yani.
Ben buradayım diyor.
<laughs> Buradayım diyor.
Eskidim ama yıkılmadım.
Yani yıkılmazlar da, yıkılmazlar. Yani bu makineyle bile yıkamazsın bunları. Bunlar bir geçmeli. Ahşaplar.
Bir geçme sistem birbirine.
Tabii, tabii. Çivi kullanılmamış.
Aa,
Tabii demir çivi, demir çivi yok hiçbirinde.
birbirlerine geçme.
Tabii. Çivi olsa dahi e, ahşaptan çiviler. O, o da geçme için.
O da geçme için. Çivi gibi değil.
Yani çivi kullanılmamış kesinlikle.
Şu karşıdaki evleri de göstereyim size. Orada bir tane serender var. Şöyle bir zoom girelim. Bakın bu da çok güzel serender bir ev. Pardon, serender ev olarak dediğim alttaki evler dedim. Şu yukarıda böyle bir ahşap ev daha var. Bir tane de burada var. Onlar aktif faaliyette.
Öyle bir tane mezar var burada, birkaç tane hatta. Abi bu anneannemlerin e, eski arazilerinin orada armutlar olurdu. Büyük elmalar olurdu. Hatırlıyor musun? Senin yaşın benden büyük.
Hatırlıyorum tabii.
O ne oldu ya elma?
Ya onlar zamanla e, deform oldu yani. Gü, gübre attığımızda gübre zarar veriyordu.
Abi bozdunuz.
He, kompoze gübre kullanıyorduk o zaman da. Meyvelere zarar verdi yani. Çoğu, çoğu meyvelerimizi kaybettik yani.
Abi ben onu unutamıyorum ya. O elmanın tadı.
Doğrudur, doğrudur.
Çok fazla, dünya üzerinde üç yüz çeşit mi üç bin çeşit mi elma varmış. Her, her birinin lezzeti ayrı ama o büyük elmalar, hatta bir dört elma kadar vardı büyük.
Evet.
Şöyle elle kocaman elmalardı.
Evet, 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 evet. O bizde de vardı köyde.
O içi o taraflarda vardı.
De, dedemin bahçesinde falan vardı. Hmm.
İçi siyah armutlar vardı. Onlar duruyor mu?
O siyah armutlar e, eğri sap, kalın sap. Onlar içi siyah kendiliğinden ka, e, kahve tadını şeyini rengini alıyordu. Kakao.
Aynen aynen, içi kakao rengini alıyordu.
He. Onlar ne diyoruz? İçli armut diyorduk. O tabi yetiştikçe oluyor.
Duruyor mu onlar?
Yok. Yok, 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 yok.
Hiç kalmadı. Abi hiçbir şey kalmamış.
Maalesef, maalesef meyvelerimizi meyvelerimizi kaybettik.
Hepsi geriye gidiyor vallahi.
Yani
Şu serender mi abi?
Serender.
Baksana hiç bozmamış.
Evet.
Burada böyle ahşap bir ev var.
Nazmi Kantar'ın evi. Yani şimdi bunun sahibine desem ki vatandaş, ben sana beton arme evimi vereyim. Ben evimi veririm, değiştiririm yani bunu. Bundan değiştirse takasa girerim yani.
Güzelliğine baksana abi, girmez mi?
Ama vermez ki.
Karadeniz <laughs> hiçbir şey vermiyor ya.
Vermez, vermez. Yani bu, bu, bu güzelliği yani benim olsa ben de vermezdim ama tabii ki gönlümden geçer böyle bir yerde yaşayayım.
Çok da güzel.
Ben evde yaşayacağım ama yazın mesela burada yaşamak isterdim.
Vallahi şöyle içeriden alalım abi bir şey içerisinde. Bakın içeride böyle.
Kilitli, kullanılmıyor sanırım.
Yakup abi eskiler güzel ya.
Eskiler işte bunlar bizim
Mirasımız.
mirasımız, nostaljilerimiz. Yani keşke daha ilgilenebilsek, keşke daha el atabilsek, bunları yaşatabilsek ama ne bileyim, ne bileyim.
Bu kadar. Bunların serenderi bizimkinden güzel.
Tabii ki, tabii ki.
Bakmışlar.
Tabii, tabii, tabii.
Ne diyor? Dünyaca ünlü herkese tavşancıl halı imalatçısı Mualla Hanım Konağı. Doğum tarihi yirmi iki sıfır yedi bin dokuz yüz elli üç.
beş yüz altmış üç. Hayırlı bayramlar abim.
Abi pek muhatap olmuyor bizde.
Ya buradakilerin hep kulakları dinliyor ya.
Kendi tercih.
Biraz duyma, duymayla ilgili sıkıntı var mı?
Var.
Senin ne zaman başlayacak?
Yok, bende yok, bende yok.
Yok yok, buradakileri diyorum, şaka yapıyorum ya.
He. Ya kaç kişiye ses verdik, hiçbir kulağı duymuyor ya.
Ya bizi mi sallamıyorlar acaba, kulaklarım duymuyor, o da olabilir. Hani ne işi var diye.
Duymuyorlar, duymuyorlar. O, duysalar şey yaparlar meraktan.
Duymuyorlar mıdır? Merak var.
So, tabii sorar.
Ne, ne yapıyorsunuz, niye geldiniz?
Biz yani niye geldin, ne çekiyorsunuz, hangi kanaldansınız?
Onları sorarlar diyorsun.
Ya aslında meraklı bu, bu yani şey, hemşerin milleti meraklı yani. <laughs> Sorar ama kulakları işitmiyor işte. İşitse evet.
Hiç affetmez. Böyle bin dokuz yüz elli yapılı bir yapı var burada, tarihini yazmışlar. Konak gibi güzel bir yer.
Fakat buna boya çekmişler, öldürmüşler yani bunu.
Hı. Belki bozuyor ahşabı ama görüntüsü de güzel duruyor. Çirkin değil be. Yoksa yani tercih meselesi <laughs> biraz da.
Tercih meselesi, ben olsam yapmam yani. O, yani o boyayı vurmam tabii ki.
Bozuyor mu diyorsun?
Vernik vur.
Ha, boya mı vuruyorlar bunlar?
Bo, ya boya.
Ben vernik gibi zannettim.
Yok, boya şu anda o.
O öldürür o zaman.
He, yani
Tam verniğe bir şey demiyorum abi. Ben de vernik vururdum.
o şeklini bozmuşlar yani, özelliğini bozmuşlar. Orijinalliğini bozmuşlar Onur'un.
O zaman çok da bir mantığı kalmıyor abi.
He. Yani yani yani. Serenderi güzel. Yani her kapıda bir serender.
Serenderleri de bozmamışlar abi. Baksana şunların güzelliğine.
Hatta serenderi korumak için balkonu bile kapatmışlar naylonla.
<laughs> Koruma altına almışlar.
Brandayla. Evet, serpinti almasın diye. İyi yapmışlar.
İklim bozuyor çünkü abi.
Evet.
Rüzgar sert, yağmur sert burada.
Tabii, tabii. Bir de burada fazla kar yağar.
Kesinlikle.
Yani gerçi son iki senedir fazla kar almıyor burası ama yağınca burada aşağı yukarı iki metre falan yağar kar.
Baksana abi, bu serender de güzelmiş.
Evet, evet, evet. Her kapıda bir serender.
Şu altını ev gibi yapmış. Üstünde bir serender.
Doğrudur, doğrudur. Altı oturma sanki köy,
Böyle güzel bir yapı. Buraya da geniş bir ev yapmışlar.
köy odası gibi. Helal olsun bu bölgenin insanlarına.
Niye abi?
Yani e, tarihlerini yaşatıyorlar.
Abi hemşin bu konuda biraz tutucu.
Tutucu sonra yani var olan şeylerin de muhafaza etmesini de biliyorlar.
O da önemli.
Tarihi eserlerini yani.
Kesinlikle.
Şimdi şu Serender yani bizim bizim bölgede olsa, Laz bölgesinde olsa kimse ilgilenmez. Herkesin çürümüş yani ama yani fakat bu özellikle Hemşin bölgesindeki insanlarımız Allah razı olsun hepsinde yani koruyorlar, bakıyorlar.
Şimdiye kadar gitmişti.
Aa, olmadı.
Abi şu tepede de evler var. Baksana onların güzelliğine.
Daha tepede.
İşte var yani bak orada bile o güzelliği, o tarihi eserleri yaşatıyorlar.
Çok güzel abi ya şu tepedeki evler.
Yani
Şurada var.
yaşam burada var.
Burada var. Hemşin özel bir bölge ya.
Evet, evet. Yani yaşam burada var.
Gerçekten özel bir bölge.
Oksijen, temiz oksijen burada var. Şimdi yani burada yaşantıyla beton binaların içinde şehirlerde yaşamak bir mi?
Mümkün değil abi.
Yani çok fark var arada. Çok, çok.
Bu ahşap ormanlık yerlerde yaşayan, ahşap evlerde kalan insanlarla konuşuyorum ben.
Heh.
Yani diyor ki sabah bir başka kalkıyoruz diyor ya.
Evet. Burada üç saat uyu. Senin şehirde yattığın on saate bedel. üç saat uyku.
Bura sizin kesinlikle burası sizin bölgelere göre de güzel abi. Sizin bölgelerde böyle daha şey değil bu kadar hani ağaçların arasında değil.
Tabii, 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 tabii.
Bura daha özel bir bölge.
Tabii. Yani ne var aramızda? Diyelim yirmi kilometre. yirmi kilometre aşağıda hayat farklı. Burada farklı. Burada güzel yani. Buradaki hayat güzel.
Çok çok farklı burada abi oraya göre.
Doğası güzel. Havayı teneffüs ediyorsun burada, temiz havayı. Orijinal binalar, ahşap, ormanların içindesin, yeşilliğin içindesin.
Aa, şu, şu tepede de şurada da güzel bir yapı gördüm abi.